Şimdi çok pahalı kalemleri ve orta fiyatlı kalemleri karşılaştırıyoruz.
Ben de Labubu çizmek istedim. Oh yeah.
Ortadan güzelce bölüyoruz, temizliyoruz ve başlıyoruz. Evet, pahalı olanı 200 euroya almış, orta fiyatlı 60 euroya aldım. Şimdi ilk önce pahalı kalemlerden başlamak istedim. Burada iki kutu var. Yani bir tanesini 150'ye almıştım, diğerini 50 euroya almıştım. Yani almışken en güzelini almak istedim. Bu da diğer kutu ama aynı marka. Şimdi burada tenini bitirdik. Şimdi başka şeye geçmek istedim. Rengini de mavi yapmak istedim. İkinci bölümü hemen bitirdim. Bundan sonra paylaşıyorum. Bu sefer sizi bekletmek istemiyorum. Çok beklettim çünkü. Gördüğünüz gibi bu kalemler çok yağlı ve çok güzel kayıyor ve üstüne bile çizebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey çünkü üstünden geçebiliyorsunuz ve tekrardan modifiye edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi beyazım çok güzel geçiyor üstünden. Çoğunuz kağıdımı beğenmediniz ama bu kağıt çok güzel. Yani en güzelinden. Yani buna bir şey söyleyemezsin çünkü ben bu kağıdı çok seviyorum. Pahalı tarafını bitirdik. Buna benziyor. Ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarınızı çok bekliyorum. Çok merak ediyorum. Evet, böyle bu şekilde oldu. Çok tatlı oldu. İkinci part geliyor.